Merhaba çocuklar. Bugünkü çalışmalarımıza başlıyoruz. Çalışmalarımız matematik çalışma kitabımızdan. 36 kişilik bir sınıfın 9'da 2'si fen bilimleri, 6'da 1'i matematik, 4'te 1'i İngilizce, geri kalanı ise Türkçe kursuna katılıyor. Her öğrenci tek bir kursa katıldığına göre Türkçe kursuna katılan öğrenci sayısı kaçtır? Evet, burada 36 kişilik bir sınıf varmış. 9'da 2'si, 6'da 1'i, 4'te 1'i gibi kesirli ifadelerle vermiş diğer kurslara katılanları. Biz önce ne yapacağız? Diğer kurslara katılanların sayısını bulacağız. Sonra sınıfın sayısından çıkaracağız. Çünkü geri kalanlar da Türkçe kursuna katılmış olacaklar. Evet, önce fen kursuna katılanlar diyelim. Fen. Fen. 36 kişilik sınıfın 9'da 2'si, 36'yı 9'a bölüyoruz. 36'da 9, 4 kere 4 kere 9, 36. Ancak 9'da 2 dediği için 2 ile çarpacağız. 4 ile 2'yi çarpıyoruz. 8. Demek ki fen kursuna 8 kişi katılmış. Sonra matematik. Matematik için 6'da 1 demiş. 36'yı 6'ya böleceğiz. 36'nın içinde 6, 6 kere 6 kere 6, 36. Tekrar 1 ile çarpmaya gerek yok. Ancak kural gereği çarpalım biz yine de. 6 kere 1 6. Matematik kursuna da 6 kişi katılmış. Geriye ne kaldı? İngilizce kursu kaldı. İngilizce kursuna da 4'te 1. Sınıf 36 kişiydi. Evet, İngilizce. 36 kişinin 4'te 1'i 4'e bölüyoruz. 36'yı 4'e bölersek 9. 9 kere 4 36. Tekrar 1 ile çarpalım. 9 kere 1 9. Evet. Fen kursuna 8 kişi, matematik kursuna 6 kişi, İngilizce'de 9 kişi katılmış. Bakalım kursa katılanların hepsi kaç oluyor? Hepsi 8 artı 6 artı 9. 8 6 daha 14, 9 daha 23. Şimdi Türkçe için ne yapacaktık? Sınıfta 36 kişi vardı. 23 kişi diğer kurslara katıldığına göre 36'dan çıkaracağız. 13 kişi demek ki Türkçe kursuna katılmış. Cevap D seçeneği. Aşağıdaki sayılardan hangisi 120'nin onda 3'ü ile 100'ün 5'te 2'si arasındadır? Evet, 120'nin onda 3'ü ve 100'ün 5'te 2'si. Önce o sayıları bulalım. Önce 120'nin ya da birinci sayı diyelim. Birinci sayı 120'nin onda 3'ü. 120'yi 10'a böleceğiz. Sonlardaki sıfırı karşılıklı silebiliyoruz. 12 bölü 1 oldu. 12'yi 1'e bölünce de sonuç 12 olur. Ancak 10'da 3 dediği için şimdi bunu 3 ile çarpacağız. 12'yi 3 ile çarpacağız. 36. Birinci sayımız 36 oldu. İkinci sayı 100'ün 5'te 2'si. 100'ü 5'e böleceğiz. 10'da 5, 2 kere 2 kere 5, 10, 0, 0, 0 aşağı, 0'ın içinde 5, 0 kere 20 oldu. Ancak 5'te 2 dediği için bunu da 2 ile çarpacağız. 20'yi 2 ile çarptığımızda da 40. Birinci sayımız 36, ikinci sayımız da 40. Şimdi bize neyi soruyor? Aşağıdaki sayılardan hangisi 120'nin 10'da 3'ü yani 36, 100'ün 5'te 2'si yani 40. Bu sayılardan diyor hangisi 36 ile 40 arasındadır demek istiyor. Bakalım şimdi. A sayısı 39. Evet, 36 ile 40'ın arasında olur 39. 43 40'tan sonraya kalır. 48 40'tan sonraya kalır. 52 de 40'tan sonraya kalır. Yani 36 ile 40'ın arasında olan sayı 39, A seçeneği. Üçgen ve kare birer sayıymış. Bu durumda 11'de 4 küçüktür 11'de üçgenden, o da küçüktür 11'de kareden, o da küçüktür 11'de 13 sıralaması veriliyor. Tamam. Buna göre kareden üçgen çıkarılınca en fazla sonuç olması için diyor sayıların kaç olması lazım? Evet, şimdi burada şuraya dikkat edelim önce. Bu kareden üçgen çıkarılınca sonucun en fazla olmasını istiyorlar. O halde karenin en çok olması lazım. Üçgenin de en az sayı olması lazım ki fark en büyük olsun. Çok sayıdan az sayıyı çıkartınca sonuç daha büyük olur. Bizden de onu istiyor. Farkın diyor, yani sonucun en büyük olabilmesi için kare ve üçgenin kaç olması lazım? Şimdi yukarıya dönelim tekrar şu sıralamaya. 11'de 4 küçüktür 11'de üçgenden. Biz üçgeni ne yapacaktık? En küçük sayı yapacaktık. Olabileceği en küçük sayı. 11'de 4 küçüktür 11'de üçgen olması için üçgenin en küçük 5 olması gerekir. Ve 11'de 5 küçüktür 11'de kare olması için ve devam ediyoruz. Bakın onun devamı var. 11'de karede 11'de 13'ten küçük olacakmış. Ancak biz karenin olabileceği en büyük sayı olmasını istiyorduk. O halde 11'de kare 11'de 13'ten küçük olacağına göre burada karenin en fazla 12 olabilmesi gerekiyor. Daha fazla olamaz. Biz karenin en büyük olabilmesi için bir sayı aradık, 12 oldu. Üçgenin de olabileceği en küçük sayı olmasını istedik. O da 5 oldu. Yani bu durumda kare olan yere 12, üçgen olan yere de 5 yazacağız. Bu durumda 12'den 5 çıkarsa sonuç 7 olur. Evet, diğer sütunla devam edeceğiz. Birinci demiş, yukarıda verilenlerden kaç tanesi basit kesirdir? Evet, o şekilde gidelim. Basit kesirleri bulacağız. Basit kesir ne demekti? Şöyle bir kesir çizgisi çizelim. Üsttekilere biz pay diyorduk. Altta da payda diyorduk. Payı paydasından küçük olacak. Yani üstteki sayı küçük olunca biz ona basit kesir diyorduk. Şimdi birinci kesire bakalım. Üstteki sayı daha büyük. Bu basit kesir olmaz. İkinci kesire bakalım. Üstteki sayı küçük. Yani pay daha küçük. Evet, bu basit kesir olur. Üçüncü sayı 9'da 9. Payı paydaya eşit. Bu da basit kesir olmaz. Bileşik olmuş. Dördüncü kesirimiz 8'de 3. Pay daha küçük. Evet, bu da basit kesir olmuş.
Beşinci sayımız 3'te 10. Bakın payı paydasından büyük, bu bileşik kesir olmuş. Basit kesir olmaz. Ve altıncı kesir 7'de 6. Bakın payı paydasından küçük. Bu da basit kesir olabilir. Bu durumda 2, 4 ve 6. 2, 4, 6 basit kesir olmuş. 3 tanesi basit kesir. Cevap Bursa seçeneği. Beşinci sorudayız. 9'da 8 büyüktür 9'da üçgenden olduğuna göre üçgen yerine yazılabilecek doğal sayıların toplamı kaçtır? Güzel. 9'da 8, 9'da üçgenden büyük olacakmış. O halde üçgen yerine kaç yazabiliriz? 8 yazsak olmaz. 9'da 8, 9'da 8'den büyük olmaz. Eşit olurdu. 8 olmaz. O halde 7 yazabiliriz. 9'da 8, 9'da 7'den büyük olur. 6 yazabiliriz, 5 yazabiliriz, 4 yazabiliriz, 3 yazabiliriz, 2 yazabiliriz, 1 yazabiliriz. Bu durumda üçgen yerine yazılacak sayıların toplamını soruyor bize. Toplayalım. 7, 6 daha 13, 5 daha 18, 4 daha 22, 3 daha 25, 2 daha 27, 1 daha 28 oldu. Yanlış toplamadıysak C seçeneği oldu. 4'te 1, 5'te 1, 3'te 1, 6'da 1 kesirleri sayı doğrusunda gösterilmiştir. Buna göre hangi gösterim yanlıştır? Evet, A'dakine bakıyoruz. Sayı doğrusunda her sayının arası bir bütündür. 0 ile 1 var burada. 0 ile 1 nasıl bir bütün? Bu bir bütün 1, 2, 3, 4'e bölünmüş. Ve şu an noktanın gösterdiği yer 4'te 1. Evet, 4'te 1 doğru gösterilmiş. Bunda bir yanlışlık yok. B seçeneği 5'te 1'i göstermek istemişler. Bakalım doğru gösterebilmişler mi? 0 ile 1'in arası bir bütün. 5'e bölünmesi lazım. 1, 2, 3, 4, 5'e bölünmüş ve noktanın olduğu yer evet, 5'te 1'lik bölüm. O da doğru. Onda da bir yanlışlık yok. C seçeneğine bakıyoruz. 3'te 1. Önce hemen bütüne bakıyoruz. 0 ile 1, 1 bütün olarak alınmış. Evet. Bütünün 3'te 1 olduğuna göre 3'e bölünmesi lazım. 1, 2, 3'e bölünmüş. Noktanın olduğu yerde 3'te 1'lik kısmı gösteriyor. Evet, bu da doğru. Diyarbakır seçeneğine geldik. Sayı doğrusu da gösterilmek istenen kesir 6'da 1'miş. Bu durumda bütün 6 parçaya bölünmesi lazım. Hemen 0 ile 1'in arasına bakıyoruz. 6'ya bölünmüş mü diye 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7'ye bölünmüş. Halbuki 6'ya bölünmesi gerekirdi. Evet, yanlış olan bu. Devam edelim. Diğer sayfayla. 128 sayısının 16'da 5'i kaçtır? 16'da 5 ne demek? 16'ya böleceğiz. Sonra 5 pay alacağız. Yani 5 katını alacağız. 128'i 16'ya bölüyoruz. Böyle büyük sayılarda eğer 16'şer 16'şer 128'i geçmeden sayamıyorsak yuvarlamayla gidebiliriz. 15'er sayabiliriz, 20'şer sayabiliriz. Hatalı çıkarsa sayımızı ya azaltırız ya çoğaltırız. O şekilde devam edebiliriz. Evet, 128'in içinde 16.
5 kere desek 80. 8 kere desek sonu 8 olacağı için bakın şimdi 8 kere 6 kere 8 48 elde var 4. 8'de 1, 8 kere 1 8, 4 elde var 12. 0 0 0 8 kere oldu. Halbuki biz 16'da 5'ini yani 5 pay alacağımız için elde ettiğimiz sonucu 5 ile çarpıyoruz. 8 kere 5 o da 40 eder. 128 sayısının 16'da 5'i demek ki 40'mış. Cevap C seçeneği. 60'ın 5'te 2'si ile 40'ın 8'de 3'ünün toplamı kaçtır? Evet, burada önce iki sayıyı belirlememiz lazım. Birinci sayımız 60'ın 5'te 2'si 60 bölü 5. 6'da 5 1 kere 1 kere 5 5. Çıkardık 1 10'da 5 2 kere 2 kere 5 10. 12 oldu. Ancak 5'te 2 dediği için bunu 2 ile çarpacağız. 12 2 ile çarpıyoruz ve 24. Sonra ikinci sayıyı buluyoruz. İkinci sayı 40'ın 8'de 3 olacakmış. 40'ı 8'e bölüyoruz. 40'ı 8'e bölünce 5. 5 kere 8 40. Ancak 8'de 3 dediği için 3 ile çarpıyoruz. 3 ile 5'i çarpınca 15. Bizden ne yapmamızı istiyordu? 60'ın 5'te 2'siyle yani 24 ile 40'ın 8'de 3'ü yani 15'i toplamamızı istiyormuş. 24 ile 15'in toplamı da 39 eder. Bursa seçeneği. A eşittir 14'te 9, B eşittir 14'te 5, C eşittir 14'te 1 olduğuna göre A, B, C kesirlerinin doğru sıralanışı hangisidir? Evet, önce kesirlere bakıyoruz. Kesirlerin paydaları 14, yani paydaları eşit. Paydaları eşit kesirleri sıralarken kim daha çok pay alırsa o daha büyük olur. Yani bütün 14 parçaya bölünmüş, bu 9 parçasını almış. Bütün 14 parçaya bölünmüş, bu 5 parçasını almış. Bütün 14 parçaya bölünmüş, bu 11 parçasını almış. Paydalar eşitse eğer kim daha çok pay almışsa o daha büyük olurdu. Bu durumda evet, büyükten küçüğe sıralanacak şıklara bakılırsa C büyük olacak A'dan, o da büyük olacak B'den. En büyük olan C. C büyüktür A, o da büyüktür B, Bursa seçeneği. Yukarıdaki sayı doğrusunda 0 ve 1 aralığı ile 1 ve 2 aralığı ardışık noktalarla eş parçalara ayrılmıştır. Buna göre aşağıdaki kesirlerden hangisi KLMN noktalarından birine karşılık gelmez? Evet, önce 0 ile 1'in arası, sonra 1 ile 2'nin arası. Yani burada iki tane bütün var.
0 ile 1'in arası 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6 parçaya bölünmüş. Evet, paydası 6. 1 ile 2'nin arası 1, 2, 3, 4, 5, 6. Orası da 6'ya bölünmüş. Oranın da paydası 6. Peki şimdi K noktası için düşünürsek K noktası 0'ın olduğu yerden sayarsak 1, 2, 3. 6'da 3'lük kısım. K noktası 6'da 3. Yani 6'da 3 diye bir kesir olması gerekiyor. A seçeneği olacak. L noktasına geldiğimizde 0 ile 1'in arasında, yani henüz bir bütünü geçmemiş. 0'ın olduğu yerden saydığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6'da 5'lik kısımda 6'da 5. Evet, Bursa seçeneği 6'da 5'i gösteriyor. Yani bu sayı doğrusunda 6'da 5 diye bir kesir var. Sonra devam edelim. M noktası. M noktasına bakıyoruz. Bakın bir bütünden ileri geçmiş. 0 ile 1'in arası bir bütündü. M noktası bir bütünden daha ileride. O halde sıfırın olduğu yerden sayalım. Bakalım M noktasına kadar kaç parça oluyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, 6'da 8'lik bütünler 6 parçaya bölünmüş ama M noktasına gelince kadar 8 parça alınmış oluyor. 6'da 8'lik bir kesir var. Ancak aşağıdaki şıklarda 6'da 8 diye bir şey yok. N noktasına gelelim. N noktası M'den bir sonra olduğuna göre 6'da 9'luk yeri gösteriyor. 6'da 9. Evet, Diyarbakır seçeneği 6'da 9 demiş. Diyarbakır'ın dediği kesir sayı doğrusunda gösteriliyor. Ancak C seçeneğinde 6'da 7 diyor. Yukarıdaki noktalardan hiçbirisi 6'da 7 diye bir yeri göstermiyor. 6'da 8 vardı. O da şıklarda yok zaten. Dolayısıyla A'daki 6'da 3'ü gösteren bir nokta var. B'deki 6'da 5'i gösteren bir nokta sayı doğrusunda var. Ve Diyarbakır seçeneğindeki 6'da 9'u gösteren bir nokta sayı doğrusunda yine işaretlenmiş. Ancak 6'da 7 kesrini gösteren herhangi bir harf koyulmamış. O yüzden olmayan C seçeneği 6'da 7. Evet, diğer sütuna geçtik burada da. Bir izci grubundaki insanların 12'de biri yeşil, 2'de biri kahverengi, 6'da biri siyah ve 4'te biri ela gözlüdür. Buna göre bu izci grubunda hangi renk göze sahip insan sayısı en azdır? Evet, birim kesirler. Burada dikkat etmemiz gereken şey birim kesir olduğu bunların. Bakın 12'de 1, 2'de 1, 6'da 1, 4'te 1. Yani hepsi birim kesir olarak verilmiş. Yani bir parçayı gösteriyor hepsi. Birim kesirlerde sıralama yaparken ne diyorduk biz? Birim kesirlerde Paydası küçük olan büyüktür. Paydası küçük olan daha büyüktür, daha çoktur. O halde bakın burada paydası en küçük olan hangisi? 2. 2'de 1. 2'de 1'i kahverengiymiş. 2'de 1'i kahverengi ise eğer paydası en küçük olan bu olduğuna göre en fazla kahverengi var demektir. En fazla olan kahverengi. Peki bize neyi soruyor? Hangi renk göze sahip insan sayısı en azdır? Az olması için ne olması gerekiyordu? Paydasının büyük olması gerekiyor. Paydası ne kadar küçükse o kadar büyük. Paydası ne kadar büyükse o kadar küçük oluyordu. Bu durumda paydası büyük olan 12'de 1. Demek ki 12'de 1 olan en küçük olur, en küçük sayı olur. O halde yeşil gözlüler en azmış. Evet, bu birim kesirlerle ilgili sıralama, daha önce bunları anlattık, konuştuk. Fakat kafamızı karıştıran şeyler olabilir bu kesirleri. Sıralamada birim kesirlerde bir parçayı gösteren kesirlere biz birim kesir diyoruz. Hemen bir şekil yapıp tekrar kısaca anlatalım onu. Diyelim şöyle bir şekil. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 parçaya böldük. İşte bunun bir parçası, yani 6'da 1 birim kesir olmuş oluyor. Herhangi bir bütünün bir parçasını gösteren kesire biz birim kesir diyoruz. Ve şimdi birim kesir bütün ne kadar az parçalanırsa birim kesir o kadar büyük oluyordu. Mesela aynı büyüklüğü tekrar çizeyim altına. Bakın aynı büyüklük. Bu sefer 2'ye böldüm. Bunun birim kesiri neresi? Burası bir parçasını gösterecek. Bakın 2'de 1. Şimdi bu ikisinin büyüklüğü aynı. Peki 2'de 1 olanın mı payı daha büyük oldu? 6'da 1 olanın mı payı daha büyük oldu? Gördüğünüz gibi 2'de 1 olanın payı daha büyük oldu. İşte birim kesirlerde payda küçüldükçe kesirin ifade ettiği birim büyümüş oluyor. Payda büyüdükçe kesirin aldığı kısım küçülmüş oluyor. O yüzden biz de bu soruyu ona göre çözdük. Verilen kesirlerin hepsi birim kesir. Hangisinin paydası daha küçükse o daha çok olur. Hangisinin paydası büyükse o daha küçük olur. Biraz ters mantık söz konusu oluyor yani. O yüzden 12'de 1'i yeşil gözlü dediğine göre 12'de 1 sayısı daha az olur. Yeşil gözlülerin sayısı daha az olur. Ahmet'le buluşacak olan Murat 5 saat 30 dakika sonra buluşmayı teklif etti. Murat Ahmet'le kaç dakika sonra buluşacaktır? Evet, 5 saat ve 30 dakikanın hepsini dakikaya dönüştürmemiz gerekiyor. Çünkü bize dakika olarak soruyor. Zaten 30 dakika oraya bir şey yapmamıza gerek yok. Şu 5 saati dakikaya çevirelim. 1 saat olsaydı 60 dakika olacaktı. 5 saat olduğuna göre ne yapar? 300 dakika yapar. 30 dakika da burada var. Üstüne eklersek 330 dakika Bursa seçeneği.
1500 metreyi 7 dakika 18 saniyede koşan bir sporcu bu mesafeyi kaç saniyede koşmuş olur? Evet, bizden sürenin tamamını saniyeye dönüştürmemizi istiyor. 7 dakika 18 saniyede koşuyormuş. Zaten şu kısım saniye, oraya bir şey yapmayalım. Şu 7 dakikayı da saniyeye çevirelim. 1 dakika 60 saniyeydi. O halde 7 dakika olduğuna göre 7 tane 60 saniye, o da 420 saniye yapar. 18 saniye de burada var. Toplarsak 438 saniye C seçeneği. Diğer sayfaya geçtik. 25'te 13 artı 25'te 16. Sonuçlarını hemen bulalım. 25. Paydayı aynen yazıyoruz. Paydalarda toplama çıkarma yapılmıyordu. Pay kısımlarında 13, 16 daha 29 yapar. Sonuç 25'te 29. Alttaki işlem 25'te 19'dan 25'te 3 çıkarılacakmış. Sonuç ne olur? 19'dan 3 çıkarsa 16, 25'te 16 olduğuna göre sarı yuvarlak yani 25'te 29'dan yeşil yuvarlak yani 25'te 16'yı çıkarma işleminin sonucu nedir diyor. Evet, işlemin sonucu yine paydalarda bir işlem yapmıyoruz. Onu aynen 25 diye yazıyoruz. 29'dan 16 çıkarsa 13 kalır. 25'te 13 Bursa seçeneği. Aşağıdaki sürelerden hangisi 5 saat 23 dakikaya eşittir? O halde 5 saat 23 dakikaya eşittir. Evet, bu durumda şıkların üstüne tek tek çalışacağız. 4 saat 83 dakika. Şuradaki 83 dakika 1 saatten fazla olduğu için onun 60'ını alıyoruz. Şu 83 dakikanın 60'ını alınca geriye ne kalır? 23 dakika kalır. Biz 60'ını alıp 4 saate onu 1 saat olarak eklersek o ne olur? 5 saat olur. Bu 23 dakika yine 23 dakika olarak kalır. Yani 5 saat 23 dakikaya eşit olur. Cevap A seçeneği olur. Orada şanslı olduk. A şıkkında hemen işi çözdük. Yandaki dijital saatte belirtilen zaman aşağıdaki analog saatlerden hangisi göstermektedir? Dijital saat orada göründüğü gibi akrebi yelkovanı olmayana dijital saat diyoruz. Akrepli yelkovanlı saatlere de analog saat diyoruz. Bu bilgiyi de hatırlamış olalım. Dijital saatin gösterdiğini aşağıdakilerden hangisi gösteriyor? 13.45. 13.45 ne demek? 14'e çeyrek var demek. 14'e çeyrek varı gösteren saatimizde C seçeneği.
Öğlenden sonra yani olmuş. 4'ü 23 geçen bir saat 73 dakika sonra kaçı gösterir? Evet, 4.23'müş saatimiz. 4.23. 73 dakika dediğine göre 1 saat 13 dakika olur. 1 saat 13 dakikayı bunu eklersek bakalım ne oluyor? 6, 3. Şimdi saat kısmını topluyoruz. 5 saat 36 dakika. 19.46 gösteren bir dijital saatimiz var. Yukarıdaki saate göre aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Saat 19.46'dır. Tamam, okunuşu bu olabilir. Saat öğleden sonraki zamanı gösteren. Evet, 19 dediğine göre öğlenden sonraki bir zaman. 5 dakika önce saat 19.41'di. Şimdi 46 olduğuna göre 5 dakika önce 19.41 oldu. Doğrudur. 4 dakika sonra saat 20 olacaktır. 4 dakika sonra diyor. Bakın 4 dakika sonra buna 4 dakika eklersek saat 19.50 oluyor. 20 olmuyor yani. Bize de yanlışı soruyor zaten. Diyarbakır seçeneği yanlış oldu. Zeynep haftada 3 gün yüzme kursuna gidiyor. Zeynep 11.20 ile 12.40 saatler arasında yüzme kursuna gittiğine göre Zeynep'in haftada kaç saati yüzme kursunda geçmektedir? Evet. 12.40'da çıkıyormuş. 12.40, 11.20'de de kursa giriyormuş. Aradaki farkı bulalım. 0, 2, 1 ve 0. Günde 1 saat 20 dakika yüzme kursunda kalıyor demek ki. Soru bize ne söylüyordu? Zeynep haftada 3 gün yüzme kursuna gidiyormuş. 3 gün yüzme kursuna gittiğine göre bu 1 saat 20 dakikayı 3 ile çarpacağız. Çünkü biz bir günlüğü bulduk. 1 saat ve 20 dakika. 1 saati 3 ile çarparsak 3 saat yapar. 20 dakikayı 3 ile çarparsak 60 dakika yapar. Bu 60 dakikada 1 saat yapacağı için onu 1 saat olarak 3 saate ekleriz ve toplamda 4 saat etmiş olur. C seçeneği doğru olur. Zeynep haftada 4 saat yüzme kursunda kalıyormuş. Aşağıdaki grafik bir fabrikada bir haftada üretilen ürün adetlerini göstermektedir. Evet, 20, 21, 22. soruda grafiğe göre cevaplayınız demiş. O halde önce biz grafiği yanımıza alalım.
Grafiği ayarlayayım. Evet, grafiği yanımıza aldık. Şimdi soruları cevaplamaya geçebiliriz. Bu grafiğe göre 20, 21, 22. soruları bu grafiğe göre cevaplayacakmışız. Fabrikada ceketler 72 TL, tişörtler 26 TL'ye üretilmektedir. Buna göre ceket ve tişörtlerin üretiminden kaç lira elde edilmektedir? Evet. Ceketler 72 liradan, tişörtler de 26 liradan üretiliyormuş. İkisinden ne kadar fiyat elde edilir diye soruyor. O halde ayrı ayrı hesaplayalım. Ceketler 72 lira. Ne kadar ceket üretilmiş? 150 tane. Grafiğe baktığımızda burada 150'yi görüyoruz. O halde 150 ile 72'yi çarpacağız. Yeterli yerimiz var mı? Şu yukarıda çarpalım. 150 ve 72'yi çarpacağız. 2 kere 0 0, 2 kere 5 10'un 0 elde var 1, 2 kere 1 2 1 de elde var 3. 7 kere 0 0, 7 kere 5 35'in 5'i elde var 3, 7 kere 1 7, 3 de elde var 10. Topladığımızda 0, 0, 8, 0 ve 1, 10.800 lira ceketlerden. Tişörtler 26 liraymış. Peki tişörtten kaç tane üretilmiş? Sarı sütuna baktık 350 tane. O halde tişörtler için de 350 ile 26'yı çarpacağız. 6 kere 0 0, 6 kere 5 30'un 0 elde var 3, 6 kere 3 18, 3 de elde var 21, 2 kere 0 0, 2 kere 5 10 elde var 1, 2 kere 3 6, 1 de elde var 7, 0, 0, 1 ve 9, 9100. Toplamını sorduğu için ikisini toplayacağız. 10.800 ile 9100'ü toplayacağız. 0, 0, 9, 9 ve 1, 19.900 Diyarbakır seçeneği. Evet, şimdi ilerliyoruz. Grafiğimizi de yanımızda götürerek ilerleyeceğiz. En çok üretilen ürün cekettir. Üretilen gömlek sayısı ceket sayısından 50 azdır. Üretilen tişört sayısı pantolon sayısından 150 fazladır. Verilen grafiğe göre yukarıdaki bilgilerin hangileri doğrudur diyor. En çok üretilen ürün cekettir. Bakıyoruz, en çok üretilen ürün ceket mi? Hayır. Tişört daha fazla üretilmiş. O halde bu yanlış söyledi. Üretilen gömlek sayısı ceket sayısından 50 azdır. Gömlek sayısına bakıyoruz 100. Ceket sayısına bakıyoruz 150. Aradaki fark üretilen gömlek sayısı ceket sayısından 50 azdır. Evet, gömlekler daha az ve 50 az. Bu doğru söylüyor. Üretilen tişört sayısı pantolon sayısından 150 fazladır. Tişört sayısı 350, pantolon sayısı 200. Tişörtler pantolonlardan 150 fazla. 3 de doğru söylüyor. O halde ikinci ve üçüncü doğru söylüyor. Cevap C seçeneği oldu.
Yine grafiğimizi yanımıza alarak ilerlemeye devam edelim. 22. soru bu grafikle ilgili son soru zaten. Bu fabrikada bir haftada üretilen toplam ürün miktarı kaç adettir? Evet, hepsini toplamamızı istiyor o zaman. Ceketler 150, pantolonlar 200, gömlekler 100 ve tişörtler 350. Hepsini toplarsak 0, 10'un 0 elde var 1, 1, 2 daha 3, 1 daha 4, 3 daha 7, 1 de elde vardı 8, 800 adet ürün üretilmiş. Evet, bu grafikte işimiz bitti. Bunu ortadan kaldırabiliriz. Diğer sütunla devam ediyoruz. Bir grup öğrencinin en sevdikleri oyunlarla ilgili aşağıdaki sütun grafiği oluşturuldu. Sevilen oyunlar, saklambaç 24, ip atlama 18 ve yakan top 30 kişiymiş. Grafik sıklık tablosuna dönüşmüş hali aşağıdakilerden hangisidir? Saklambaç 24, ip atlama 18 olacak. Saklambaç 24, ip atlama 18 olmamış. Zaten ilk grafik yanlış. Evet, grafikte saklambaç için 24, ip atlama için 18 demiş. Sayısal değerlerini bulacağız. Saklambaç 24, ip atlama 18, bu da olmamış. Saklambaç 24, ip atlama 18, bu da olmamış. Saklambaça 30 demiş. O halde saklambaç 24, ip atlama 18 ve yakan top 30 dediğine göre doğru seçenek bu. Evet, çalışmalarımız da burada sona ermiş. Hepinize iyi günler ve başarılar diliyorum.